Ayni Annesi.
Demek buradasın benim tatlı küçük meleğim. Anneden sakladığın neymiş bakalım canım? Ah! Rosie canım, bu bebeklere uygun değil. Çok ayıp Rosie. Bebeklere emzik lazımdır. Ve tüm bunlar anneler içindir. Uslu dursan iyi olur. Bekle, yoksa seni yakalamam gerekir. Aha! Demek burada saklanıyordun. Sen bebeksin ve bu emzik de senin. Ben de anneyim ve ruju da ben alacağım. Koca ayı, bunu çözmemize yardım et. Ben anne olmalıyım ve o da bebek olmalı. Aa, anladım. Kura çekeceğiz. Önce ben seçeceğim. Böylece adil olacak. Bir, iki, üç ve dört. Koca ayının patisini seçtim ben. Hmm. Peki şimdi ne olacak? Rosie mi anne olacak? Tamam, öyle olsun. O zaman ben de bebek olurum. <laughs> Hey koca ayı, bebek çok acıktı ama annemizin kafası tamamen başka yerde. Bak, ona bir bak.
Iy, bu çok soğuk. Ve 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 ve. Ah, bu şey çok sıcak. Ve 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 ve. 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 Ve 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 ve. <laughs> Minik bebeğin de boyalarla oynamak istiyor. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Bak. Ve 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 ve. Oh, vay canına. Annem gününe ve yüzüne renk katmayı seviyor. Ve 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 ve. Artık bebeği uyutma vakti geldi. Annecik çok yoruldu. Sanırım eve gitsek iyi olacak.
Ve bir, iki, üç, dört. Dik durun. Devam.
Oh.
Devam.
Peki, bugün hangimiz anne olacak bakalım?
Yeni gelen çocuklar.
Rosie bir tanem, neredesin bakalım? Hadi gel de kahvaltını et. Hmm. Neredeymiş o bakalım? Benim şirin küçük bebeğim. Sen ne kadar da pırıl pırıl oldun böyle. Ve sen ne kadar da tatlı görünüyorsun bir tanem. Sen benim soylu kraliçemsin, kraliyet prensesimsin. Vay canına! Rosie tatlım! Bak kapımızın eşiğine kimler gelmiş böyle? Siz benim en sevdiğim şeylersiniz. Göz kamaştırıcı ikiz bebekler sizi. Benim yeni bebeklerim gerçekten de bütün her şeyi silip süpürüyor. Onlar ne kadar da iştahlılar böyle. Hmm, peki benim Rosie'm nerede acaba? Hmm, ilk göz ağrıma ne oldu? Nereye kayboldu acaba? <gasps> Yarın ilk iş olarak gidip onu arayacağım.
Benim küçük Rosie'min başına bir şeyler gelmiş olmalı. Burada kalıp oynayın. Benim yapmam gereken birkaç işim var. Rosie'cim, Hu hu. Benim küçük bebeğim lütfen evine dön. Benim tatlı Rosie'mi gördünüz mü acaba? Hmm. Eminim bunu sevecektir. Artık anneciğine koşarak geleceksin. Sen Rosie misin? Değilsin. Benim bebeğimin fiyonk şeklinde kulakları ve hortumu değil küçük bir burnu var. Senin neyin var? Benim bebeğim olduğunu nasıl kanıtlayabilirsin? Ne kadar da büyük kulaklarım varmış. Neden böyle olduklarını açıklayabilir misin? Ne kadar da büyük bir burnun varmış. Neden öyle olduğunu açıklayabilir misin? Bunlar oldu çünkü annenin sözünü hiç dinlemiyorsun. O zaman gidip neden kötü bir domuzcuk gibi davrandığına kafa yor. Ebeveyn olmak ne kadar da zor.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.